Merhaba amına kodumun veletleri. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da çok güzel bir oyuncak
Bunlardan 5 tane var ama ben bir tanesini deneyeceğim. Çilekliyi deneyeceğim şöyle. Açalım. He, bunun içinde sakız gibi şeyler var arkadaşlar.
Ne yapayım?
Bir tanesini aldım. Açıyorum. Sakız mı bu ya? Böyle nasıl diyeyim? Sakız gibi değil de böyle. Neyse, deneyelim. Çilek tadı var ama çilek renginde değil. Renkli de yaparlardı. Böyle de bir paketi var. Göstereyim hemen. Şöyle. Üstünde de Paris var. Eyfel Kulesi falan var böyle. Bakalım. Bu biraz erimiş mi acaba? Yok. Şimdi bir tane ısırık alalım şöyle. Bir de bunun Türkiye'dekine göre bisküvisi daha genişmiş. Onu fark ettim.
Oh my God!
Cidden çok
kötü.
Ve bugünkü sanırım